Arkadaşlar bir gaz sorusu. 4.4 gram karbondioksit gazının 273 derecede 2 atm basınç yaptığı kabın hacmi kaç litredir diyor. Şimdi şey yapabiliriz. Hani hangi formülü nasıl kullanacağız? Şöyle başlayabilirim. 4.4 gram karbondioksit var. Ben bir mol sayısını bulayım, miktarını bulayım bu gazın. N eşittir M bölü MA. Eşittir diyorum. M'i ne kadar? 4,4 gram. Bölü 4 ettim. MA'sı karbonun bir tanesi 1 molü 12 gram. 2 mol oksijen de kaç gram yapacaktır? 16, 16, 32. Bu gazın kütlesi kaç gram geldi? 44 gram. 1 molü 44 gram ise 4.4 gramı kaç moldür diyorum. 0.1 mol bulduk. Bu gazın molünü buluyoruz. Miktarını biliyoruz. Sıcaklığa geldim. 273 derece kaç Kelvin yapacaktır? 546 Kelvin. Celsius ne diyorsa hep artı 273'üydü. Ve biz burada hangi değeri biliyoruz? Basınç 2 atm. Gazları niteleyen 4 tane büyüklük var. 4 büyüklükten 3'ünü biliyor isem dördüncüyü bulmak için ne kullanırım? PV eşittir nRT. Basıncımız ne kadar? 2 atm. Hacmi arıyorum. Mol sayısı 0.1 imiş. Sonra sıcaklık 273'ün katı olduğu için R'yi 22,4 bölü 273 alırım. Çarpı 273 diyorum. Demiyorum çünkü 546 Kelvin'miş. 546. Sadeleştiriyorum. 273 ile 546'yı sadeleştirdim. 2. Şu ikiler gitti. V eşittir 0.1 çarpı 22,4'ten 2,24 litre diyorum. Cevap Adana.